Ben bugün çok mutluyum. Antalya'dayız. Gelincik Güzellik Merkezi Şadiye Türkmen hocamızın yanındayız. beş yıl önce e, bizden cihaz aldı. beş yıldır cihazımızı kullanıyor ve çok mutlu ve tekrar e, cihazını değiştirmek istedi. Bizimle temasa geçti. Yeni modelimizden Şadiye hocamıza teslim ettik. Yeni markamız Champion Multi çift başlıklı. E, bu, bu olay e, firmacılık e, ekolünde, firmacılık kültüründe e, firma sahibini çok mutlu eden bir olaydır. beş yıl önce sizden bir epilasyon cihazı almış müşterinizin beş yıl sonra tekrar sizinle çalışmak istemesi gerçekten çok önemli bir olaydır. Gurur verir. Bu onur, bu gururu yaşıyorum. Antalya'ya geldiğimden beri Şadi Hocam ve kıymetli eşi bizi çok güzel ağırladılar. Şadi Hocam, bizi tekrar tercih ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum Ferit Bey'e. Ee, İşkar Grup'tan her zaman çok teknik servis olsun, cihazdan her zaman çok memnunum. Müşterilerim çok memnun. Ee, çok da güzel bir cihaz üretmiş kendileri. Şu anda da onu tercih ettim. İnşallah güzel sonuçlar alacağız. Her şey için teşekkür ediyorum kendilerine.
Hayırlı olsun. Hayırlı, bereketli, bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Champion Multi'yi tüm dostlarımıza şiddetle tavsiye ediyorum. Herkese selamlar, herkese hayırlı işler.